Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un başrollerini paylaştığı Adını Feriha Koydum dizisinde Cansu karakterine hayat veren ünlü oyuncu Sedef Şahin'in şaşırtan değişimi sosyal medyada gündem oldu. Başrollerini Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy'un paylaştığı Adını Feriha Koydum dizisindeki Cansu rolüyle ünlenen Sedef Şahin, geçen yıllar içerisinde bambaşka bir görünüme kavuştu. iki bin on bir yılında yayınlanan dizide Emir Sarrafoğlu'na platonik aşık olan Cansu karakterine hayat veren oyuncu şimdi yirmi dokuz yaşında. Dizinin ardından setlere ara veren oyuncu yeni görüntüsüyle sevenlerini şaşırttı. beş yıl içerisinde yirmi kilo veren ve bir dizi estetik operasyon geçiren Sedef Şahin son halini Instagram sayfasında takipçileriyle paylaştı. İşte Adını Feriha Koydum'un Cansu'su Sedef Şahin'in büyük değişimi.